Bende bir şeyler daha vardı. Bende bir şeyler daha. Bende bir şeyler daha vardı. Bende bir şeyler daha. Hepsi olmak ister ölümsüz. Ben ölümsüzüm, olmak isterim ölümlü. Hepsi olmak ister ölümsüz. Ben olmak isterim ölümlü.
Çok emindim. Bütün hayatımın en boktan günlerini geride bıraktığıma tuhaf keşfediyorum üzüntünün farklı türünü. Cenazesinden geldim az önce en yakın arkadaşlarımdan birinin, oysa benden önce bırakmıştı tütünü. Gözüm hastane odası kapısı bekledi destek sanırım. Story çekmesi gerekiyordu gülümün. Başka alışabilen var mı bu kadar erken ölüme vebalıyım ya da çevrem geniş herhalde. Çok seçenek yok, ya intihar ya kimyasal ya rap yapacaktım. Kişisel verilerim o derece kanlı bıçaklı. Burası USA olsa dünya starı olup uçacaktım. Öyle hırslıydım, öyle toplumları yakacaktım. Sordu biri geçen gün, aynı kas oranına sahibiz. Nasıl üç kat daha ağır kaldırabiliyorsun öyle? Basit sorulara basit yanıtlarım yok. Önce dünya yükünü sonra kendini taşıyacaksın. Merakın köleleri gezerken eventlerinde hatıranın en baskını son bıraktıklarıydı bende. Cahil kendini aklar, alim özünü yoklar diye ben bıraktım onları gerekmeyen öfkeleriyle, çok emindim. Kozmos ritüeline hamd edeceğime, iyi sandığım insanın eline fırsat geçmedi ki sadece. 156 tane sayfa yaktım. Şirketlere satılmasaydı onunla olanları da atardım aleve. Günlük üzgünlük için diye düşünürdüm, kabul edebilsem niyetlerini yüzlerine tükürürdüm. Beni olduğundan kötü bir yapan herkesi süründürür, üstlerine basıp analarını kerek öldürürdüm. Tabii ki mutlu olabilirim derinlerinde neyi istediğini bildiğim halde arzularını görmezden gelip. Fakat o zaman insanlara gerçeği anlatma misyonumu tamamlamadığım için beni anlamlı kılanı söndürürdüm. Bu seneler kaldırımdan süpürülen toz misali vüf diye geçip giderken izleyecekler beni. İki şarkı öncesi kokusunu kaybetmeye korktuğun aynı kokuyla iki kişiyi kandırabilir. Ya da kanabilir eğer hazırsa, hazır olurlar hep nasılsa, hatta ben bile en azından ay promillenip. Belki rahatlarım yaşlanıp anladığında bakıp yüzüne değdi mi deyip. Bu işin özünde benim için anlaşılmak yatar. O yüzden hangi gün berbat uyansam terapi başlar. Bunu dinlemek için hazırda milyonlarca insan biriktirdim. Sizin müthiş şarkın dedikleriniz canımı aldılar. Cinsiyetçi değilken cinsiyetçi şarkı, küfür bile etmeye imtina ederken swag ve rakpul bir centilmenken, zorbalık için var bu silahım, bir kurban ya da seri katil olmamaya böyle dayandım. Asırlar önce çok derin yazıp bahsederdim. Yüzeysel olanlarınız için kasıtlı törpülendim. Sürekli kendine sorunlar yaratıp bütün enerjisini sorunları çözmeye harcayan salaklığa direndim. Herkes kendinde eksik olana meyleder. Arınarak söylüyorum kibirden. Bu yüzden gerizekalı sevdim. Odadaki oksijeni yönetirken soğuk yüz atlarım bu hattı yanlış anlayanlara şiddetli görünendim. Her zaman hep uzaktım yakınlıklara duraktım. Bu pil full düşük güç modunda ağlıyor dört yan. Onların barlarında dümenler bolca Cesaretle suç azdı. Hepsinin boğulduğu dalgalarda sörf yap. Bu düğümü çözmesi için gevşedim fakat tırnakları kırılır diye korktu o filmi izledim. Bir daha açmam. Seni unuttum derken kimi kastettiğimi bile unutmayı istememiştim. Vasat insana kanmam. Tek dileğim nefret etmek istememekti. Bu durumu yanlış yerinden değerlendirme desem kalkıp yan odaya gidecekti. Kendi kalabalıkları için beni yalnızlığıma itip ne istediğine karar vermeden nasıllarımı çözeceksin. Ne yazık tecrübe her şey olup bittikten sonra elinde kalan boynu bükük soluk çiçektir. Bu yüzden ayık zihnim aralıksız yürekli. Ya bir gün dersin ya birinci gün sürekli. Düşük IQ'lular endişe içinde robotlar dünyayı ele geçirecek mi diye bekleye dursun. Yürürken yüzlerini yeteri kadar inceleseydin salakların çoktan ele geçirildiğini devreye sundum. Bana dair her şey önemsiz. Dün bir damla döl, yarın kül ya mum ya sonuç tabutta. Fikirlerimi sıkacağım son bulana dek barutla. Gitmeden bitmedi istismarları denyoluktan. İçten bir özürden daha değerli olan anlayabilmektir özürü. Şayet varsa çözüm. Boş kişi boş mesele bomboş enerji israfıdır. Kime ne anlatsan da bileceğiz ikimiz ayrı üzgünüm. Kimsenin tercihini yönlendirmek istemem. Beklerim sadece tercih edilecek miyim diye. Yerine alanların bile geri koyamayacağı şeyleri yok ettiniz isterim. Bu nedene dayansın özrünüz. Ne yapmayı düşündüğün değil umurumda. Yaptıkların önemli. Önemli görünmek önemli. Önemsiz biriyseniz bu tecrübeleri biriktirdim harcayın diye. Gerçek olan akla uygun, akla uygun gerçek mi? Geride kalma korkusuyla yaşadılar. Bu yüzden tamamından ileride bu cüretli. Film güzeldi fakat erken bitmesi gerekti. Kaderim dart tahtası, duvarlarım delindi. Yaşlanmıyorum bebek kanı içtiğim için değil, hayatta yaşamak için çok sebep olduğunu bilecek kadar eğitimliyim. Umarım birkaçını bulurum, bu benim o sebepleri arama yolculuğum. Anlayacağını bilsem sonsuza dek konuşurum. En acı veren yanı anlatamayacak olmam, en acı veren yanını bu benim yazmayı ertelediğim bir şarkı. Hızlı olup vaktinden önce varmak demek bir parçanı yolda bırakmak. Sağır olma diye bu çığlık içti artık. Bu kadar zaman sonra beni anlaman için konuşmam gerekiyorsa hala sen beni empati yapacak kadar değerli görmüyorsun düşüncesi vuku buluyor bende. Vazgeçmek için yüz nedenin olsa da sen tutunabilmek için bir sebep ara. Ne kadar diplere inilebilirse sırf bilmek için test ettim ben. İnandıkların gerçek olsun istiyorsun sen. Gerçeklere inanmayı değil bebeğim, terbiye edemediğim acılarımı tahliye ettirmeyeceğim. Yarın kör olacakmışsın gibi gör, yarın sağır olacakmışsın gibi dinle. Yarın tadamayacaksın, koklayamayacakmışsın gibi kokla. Her lokmayı zevkle tat, hayatını ileri sarma, her anı doya doya yaşa. Eksilmeden biriktir kendini, sakın pes etme. Bunlar hediyem size. Yaşadıklarımın üstesinden nasıl geldiğimi anlatıyorum, bir başkasının hayatına belki rehber olur diye. Şarkılara dönüşmez umarım Tanrım. Son yaşadıklarım. Eskiden çöplüklere atıp içime beste yapardım. Çok yazık çünkü artık hastalık. Yola çıkanla hedefe varan aynı değil, saçmalık. Herkese masum yaklaş, niyeti pisleşirse şeytanlaş. Kalbim beynimin kararlarına yetişmeye güçlük çeker. Bu acaba iyi biri mi? Kalkanımı kılıcımı çıkarmalı. Yaşam kendinden insan yaratma macerası. Ülkenin yarısı enkaz altında kaldı.
Komik kar tatilinde yanarak ölmek insanlar daha nicelerine katlanarak ayaklanmadı. Doğduğumdan beri dedim kendime, hayallerimin cesaretimin dışında kimsenin onayına ihtiyacı yok. Bu yüzden ayaklandığımda insanlar arkamda hizalandı diye sözde devrim sanatçısının hasedi hortladı. Keşeden keşkeler var. Hissedilmemiş binlerce şarkımın içinde bir gün yüzleşilmemiş. Susturulup bastırılmış, vazgeçilmemiş, bölünmüş şiirlerime akıtmışken onca kaybediş keşeden keşkeler var. Tadımlık yaşanmış, kansız değilmiş, kanı kalbe gecikmiş. Bir pesimistin gözyaşları anlatılmış burada, lakin bir ölünün gözyaşından hiç bahsedilmemiş.
Bir şeyler daha öldü, bende bir şeyler daha. Bende bir şeyler daha öldü, bende bir şeyler daha. Bende bir şeyler daha öldü.
Hepsi olmak ister ölümsüz, ben ölümsüzüm, olmak isterim ölümlü.